Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte tırnaklarımı yaptırmaya gideceğiz. Sonra da şampiyonluk maçına gideceğiz. Şimdi dışarıdayım, eve geçeceğim, giyineceğim ve sonra Nisa ile tırnaklarımızı yaptırmaya gideceğiz.
Bütün gün dedi mi diyetisyen değişikliği? Evet. Yakında ben şey, şey açayım. Güzel Aa, var.
Var zaten öyle.
Bir tane bir tane kozmetik bir şey. Kaç yıl?
Yani
Alacağım kendimi yaptırdım. Hayatta yaptırdım. Yok ya senin şimdi bir de elbisen falan da yok. Ne?
güzel.
Ya da gözünün altını ben tırnağım olsun. Tırnak sakın.
Burada yapalım.
Ha, olabilir. Allah'tan yarın tatil. Okula nasıl gideceksin?
Şöyle.
Pazar günü. Salı günü beş buçuk. Geldi de gidişle varışı saat şeyimiz ya. O kadar. Öyle kaykay programı yaptık. Sabah beş buçuk. Ama yine sabahlar falan. Hı. Ben de yazın. Yazın.
Çok tatlı oldu ya.
Beğendin mi Masalcığım?
Şöyle yap bakalım.
Artık.
Evet.
Evet. Bakalım.
Tam şey, gezmelik tırnak.
Tamam tamam. Şimdi sıra Nisa'da.
Evet. Bir beş dakika mola verelim.
Bir beşte evet. Bizim bitti zaten. Önemli olan bizim bitmiş olmasıydı. Maça yetişecek. Maça gidecek. Tırnakla.
Masal gel Nisa'yı göster.
Nisa'ya göster Masal.
Bakayım.
Bak. <laughs> Tırnak için çıldırıyorlar.
Aa.
Tepkin öyle olmayacaktı. Tepkin böyle.
Beğenmedim. Masal şarkıya bakalım. Bakayım şunu tutar mısın? Hmm, güzel.
Manifeste de gidemiyormuş.
Sen sırada yapamayacağım.
Gidin. Ne dedin kız? Dedikoducu. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bitti. Şu an bitti. Ne bitti? Masalın tırnağı bitti.
Bakayım.
Tırnağı bitti. Şu an Nisa'nın tırnaklar yapılıyor. Onu bekliyoruz. Öykü, iyi misin bugün? Hastalıklar nasıl? İyi misin? Bir şey var mı? Öykünün totalı bu. Kız birazcık yanak, yanaklar da kalmadı artık.
Ya ben de istiyorum.
Sana yaza, yaza. Bakınız.
Ben şunu çok beğenmiştim. Hangisi? Şunu. Ama şunu şunu değişik söyledi ama şu.
Ben de şunu beğendim.
Bence de o. Bence Hülya.
Ha ben ilk bunu beğen. Evet evet tamam.
Bence Hülya'nın göster.
Bu çok açık.
Bu değil mi?
Evet. Ya da yanındaki yüz kırk yüz kırk.
Şu. Evet.
Evet. Bence yüz kırk ya.
Ben de bir şunu beğendim, bir şunu beğendim.
Ama French'te mi kullanacağım?
Şunlar çok renk renk ya. Ben lacivert şu ikisini beğendim. Ya da daha lacivert.
Tamam, sen beğendiğini yap.
Evet, sen beğendiğini yap.
Ha evet. Yok koyu.
O koyu ya, siyah gibi bunlar.
Şu güzel bence. Ne dersin?
Tamam, olur.
Petrol mavisi.
Evet.
Evet.
Şu mavi o zaman.
Sıradaki.
Yok anneciğim,
Tamam, ne istiyorsan onu <laughs>
Sen ne istiyorsan onu yap. Hülya ne istiyorsa Hülya'ya da onu yapacağız.
yapalım hemen.
<laughs> Yeşil, şu yeşili de sana yapalım.
Ben şundan istiyorum.
Evet, o yeşilden.
Miray'a da şundan yapacağım.
yok.
Yap.
Mükemmel işte. Ben bunun hepsini yaptım. Ben bunun hepsini yaptım.
Şu anki sıradaki arkadaşımız Nisa.
Nerelerde yaptın? Hangi rengi seçtin sen?
Masal Hanım yaptırdığı için rahat rahat oturuyor.
Ben net yaz ayında nasıl bir şey yaptırsam?
Öykü, sen ne yaptıracaksın?
Ben ne yaptırmak istiyorum?
Evet. Ben direkt seçiyorum bak, şuradan seçiyorum. Direkt yaptıracağımı seçiyorum sana. Şu.
Anne hayır şu.
Dümdüz. <laughs> Aa evet, o da olurmuş.
Rakı beyazı.
Rakı beyazı. Skuterli geldi. Bak bak.
Mira da artık katılır.
Al.
Ne
Sen ne zaman yaptıracaksın? Ah, yaptırmayacaksın mı?
Yaptırmayacağım. Mira şeylerini getirseydi keşke. Bir tane almıştık. Kış mı? Hayır taktı.
Squishy diyor.
Ne?
Ee, almıştık ya.
Ben de yaz ayında ne yapacağım biliyor
Takma tırnak kırmızı.
Ha.
musun? Şundan. Aynen.
Değil.
Bundan yaptırdığım bir gün olsun isterim. Bir gün bunu yaptırmak isterim.
Bir gün ama.
Bir gün bunu
<laughs>
Bak hayır, ne biliyor musun?
yaptırmak isterim.
Birine bu, birine bu, birine bu.
Ben şey yaptım.
Sonra birine bu.
Ben onu da sana yaptırmıştım. French yaptırıp uçlarına renkli yaptırmıştım. Yine Gamze yapmıştı.
Ben bundan yaptıracağım ya.
En renkli yaptırdığım oje oydu. <laughs> Hayır şey, uçlarına renkli mi yaptırdım, sırf pembe miydi?
Oje. Pembe değil mi? Yok, uçları pembeydi.
Evet, pembeymiş.
Benim hatırlamam.
Aynen, doğrudur. Tek renkli yaptırdığım oydu.
Anne full şunu yapıyordu böyle. Neydi? Şu mu?
Evet.
Kırmızı. Hayır.
O, onu kışın yaptırıyorum ben.
Ama şu da güzelmiş.
Yazın yaptırmıyorum ama.
Bir de şu bak.
Hayır, on başındaki. En başında.
Aynı ya.
Hayır.
Ben hiç yaptırmadım.
Senin sıran gelmemiş demek ki Öykü. Senin sıran gelecek. Senin sana da sıra gelecek.
Ben mezuniyetten sonra başlarım. Evet tamam. Yo yazın yapacağım ben. Yo.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. İnşallah.
Kızın saçımı toplamaya yeltendi ama beceremedi.
Neden beceremedin?
Kendi saçımı toplayabilirim ama onunkini toplayamam.
Neyi?
Öykü saçımı toplar mısın?
Toka kısa bu arada, toka
Toplarım.
Değil.
kısa.
Gayet sert ve güzel bir toka.
Bak kendim toplayacağım şimdi aynı metodla. Göreceğiz. Elim sıkıştı.
Topluyor.
Ben de toplayabilirim diyemiyorum yani.
Ama sakın sarsmayın yani.
Masal çok ustadır halbuki saç toplamada.
Ee, masa çıkar.
Ama
Nasıl çıkar?
Korkuyorum.
şu an elini oyna.
Canım yapsam.
Elini oynatırsın.
Aman sarsma. Şu şekilde.
Hı.
Kalsın. Burada.
Evet. Şöyle doluyorsun, doluyorsun.
Elinin de ortasına mı?
Hı hı.
Şöyle açıyoruz.
Anne! Anne!
Hı.
Aa.
Oha çok iyi.
Sen üstünü değişeceksen de iç.
Ben babama göstereceğim.
Değişeceğim. Kambur kalacağım.
Ben böyle mi gideceğim ya bu halde?
Ama ne var, akşam kim görecek seni sen?
Halinde ne var be ayol? Hayır. Barış Alper güzel gözükmüş.
Ha.
Tabii tabii. Bu arada biz
Hı.
Barış hep bizim orada oynuyor.
Allah Allah.
Biz o tarafta oynuyoruz yani. Biz o taraftan izliyoruz.
Bugün kutlamalar da var. Sen niye gitmedin kız?
Bilet. Bir de babamın kombinesindeki arkadaşların hepsi gidiyor.
Ay gitmesin mi?
Yazıklar olsun.
Ben göndermedim mesela. Babam arkadaşı maçtan.
Evet arkadaşlar, tırnaklardan sonra günün ikinci mekanındayız ve stattayız. Şampiyonluk maçındayız babamla.
Şampiyon olacağız inşallah.
Evet bu arada.
Çok kalabalık.
Evet ya.
Tırnakların da yakıyor.
Teşekkür ederim.
Sarı kırmızı yaptırsaydın.
Ya o kombinlerime uymadı ama bir dahakinde ona uyumlu yaptıracağım yani.
Aa, şöyle bir ooo güzelmiş bak. On numara.
Manzaramız.
Atmosfer on numara. Bakalım içeride nasıl atmosfer.
Hemen girelim içeriye.
Hadi gidelim.
Bir de ben yanıyorum ya.
He ya çok sıcak.
Yürürken güneş de vuruyor.
Yani yanıyor ya.
Yanıyoruz ya.
<laughs>
Geç kaldık.
O zaman gol geliyor.
Fener ağlama!
Fener ağlama! Kalabalıkta olsun, bir şey olmaz.
Evet, kulaklarım sağır oldu şu an. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Ben kendimi doğru düzgün duyamıyorum.
Büyük bir kalabalık tabii.
Evet.
Şampiyon olduk. Beşinci yıldızımızı taktık. Evimize gidiyoruz. <laughs> Ana çok kalabalığa girdik. Kapat.
Evet arkadaşlar, benimle tırnak yaptırmaya ve maça geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın ve hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Başka videolarda görüşürüz.